Merhaba sevgili anneler, anne adayları, babalar ve baba adayları. Bugün size böyle değişik bir arka fondan küçük bir video çekmek istedim. Hem benim için de bir hatıra olur böylece. Bugün kısaca kabızlıktan bahsedelim. Kabızlık çok sık karşılaştığımız bir durum. Erken bebeklik döneminden yetişkinliğe kadar her zaman başımıza gelebilecek bir problem gerçekten ve bizim için hayatı zorlaştırıyor. Özellikle küçük bebeklerimizin zor kaka yaptığını <laughs> görünce bu bizi biraz endişelendiriyor. Neler yapabiliriz? Erken dönemde bebeklikte mümkün oldukça ilaçlardan uzak durmamız lazım. Zaten bebeklere uygun çok fazla kabızlık ilacı yok. Daha çok doğal yöntemlerle bunu çözmeye çalışabiliriz. Ben anne sütü ya da mamayla beslenen hastalarıma genelde zeytinyağı, saf doğal zeytinyağı öneriyorum. Günde birkaç çay kaşığı bunu deneyebilirsiniz ama mutlaka çocuk hekiminize danışarak, uygunluk alarak o şekilde deneyin. Yaş daha da büyüdükçe, ek gıdalara geçtikçe farklı gıdalardan da yardım alabiliriz. Mesela kayısı, kuru kayısı, gün kurusu, bunlar hep kabızlığa karşı güzel besinler. Bunlardan faydalanabiliriz. Çocuğun ayına, yaşına göre verme şekillerimiz değişir. Mesela kuru kayısı, yani bebeklik döneminde tüketmek zor. O yüzden bunu haşlayarak püre haline getirip verebiliriz. Daha da büyüdükçe pilav, makarna, patates gibi gıdalardan biraz uzak dursak iyi olur. Çünkü bunlar katı gıdalar ve kabızlığa çok sık yol açıyorlar. Onun yerine sebzeli, lifli beslenme her zaman bize yardımcı olacaktır. Ee, tabii ki bunlarla çözülemeyen kabızlıklar da sık. Bazen ilaç başlamamız da gerekebiliyor. Ama mutlaka hekiminizin önerdiği doğru ilaçları kullanın. Kulaktan dolma bilgilerle başkasına iyi gelen ilaç bana da iyi gelir şeklinde şeyler yapmayalım. Özellikle küçük bebekler için bu sakıncalı. Bundan uzak duralım. Ee, dediğim gibi daha doğal yöntemlerle ilk başta çözmeye çalışalım. Olmazsa da ilacımızı hekimimizin söylediği şekilde, hekimimizin söylediği ilacı kullanalım. Ee, şimdilik bu kadar. Böyle kısaca bahsetmek istedim. Ee, umarım faydalı olur. Ee, kendinize ve çocuklarınıza çok iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>